Hatice'nin El İşi ve Yemekleri kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Abone olduğunuz için şimdiden teşekkürler. @haticelma Instagram hesabım. Dilerseniz beni oradan da takip edebilirsiniz. Çünkü orada yaptığım modellerin hepsini YouTube kanalımda paylaşacağım.
Herkese merhabalar. Bugün sizlere yeni yaptığım modelimin yapılışını göstereceğim. Şöyle göstereyim. Hem altının bu şekilde yapılışlarını hem de çiçeklerinin yapılışlarını göstereceğim. Öncelikle kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Lütfen desteklerinizi benden esirgemeyin. Şimdiden teşekkürler. Şöyle göstereyim. Önce 9 tane pırpır yapıyorum. Sonra 9 tane zürafa çekiyorum. 6 tane üçlü pırpır yapıyorum bu şekilde. Şimdi onları da yaparken göstereyim. Bir tane zürafa çekmiştim. Bir zürafa daha çekiyorum. Bir zürafa daha çektim. 3 tane zürafa oldu. Bir tane zürafa daha çekiyorum. Ve bu çektiğim zürafanın içine geri dönüyorum. İçine 3 tane daha pırpır yapacağım. İpim bitecek yalnız. Birazdan ipimi değiştireceğim. Şöyle bir, aynı boyda bir tane daha. Şöyle iki. İpim bitti. İpimi değiştirip geleceğim. Evet, ipimi yeniledim. 2 tane pırpır yaptım aynı boyda. Bir tane daha pırpır yapıyorum. Hemen aynı boylarda. 3 pırpır. Böylece 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane üçlü pırpır yapmış oldum. Şimdi buraya 9 tane zürafa çekeceğim. Tam köşe başına gelecek şekilde. Şöyle 1, 5 tane zürafa oldu. Normalde 6. pırpırdan sonra 9 tane zürafa çekiyorum. Ancak köşe başlarına çiçeklerimizi yapmayı ihmal etmeyin. Çünkü tam köşe başlarında çiçek yapınca çok hoş duruyor. Yani buradaki sayılar bazen eksik bazen fazla olabilir. Şimdi 5 tane zürafa yaptım. Bir tane daha zürafa yapıyorum tam köşe başına. Sonra bu zürafanın içine geri dönüp batıyorum. İçine tam 9 tane pırpır yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sonuncu pırpırımızı da yapıyoruz. Şimdi bitireceğim tülbentimi. Bunu da görmüş olacaksınız siz de. Evet, zürafa ile devam ediyorum. Sondaki zürafa ile birleştireceğim ve tülbentimin altını bitirmiş olacağım böylece. Daha önce çekmek isterdim ama iki tane minik yavrum var. Onlardan fırsat bulup bir türlü çekemiyorum videoları. Tam da bitimine denk geldi. Bu şekilde altını yeşilini yaptık. Şimdi üstünün çiçeğini yapacağım. İpimin rengini değiştirip geleceğim. Evet, tülbentimin içinde olan renklerle çiçeklerimi yapıyorum. Çiçeklerimi bir kahverengi bir de pembe olarak düşündüm. Şimdi en son pembe çiçeğimi yaptığım için şimdi sıra kahverengi çiçeğimde. Kahverengi çiçeğimi yapacağım. Onu da şimdi sizinle yapayım. İpimin rengini değiştirdim. Geldim. Şimdi pırpırların en tepesine geliyorum. En baştakine. Geldim. İpimi burada sıkıştıracağım. Tek ip üstte, çift ip alttan iki defa doladım. Her pırpırın üstüne birer tane zürafa alarak ilerleyeceğim. Ben bu modeli ilk kez yaptım ama çok sevdim. Çok güzel ilerliyor. Bu modeli mutlaka yapıp denemelisiniz. Gerçekten çok güzel bir model. Ve yani müşterisi de çıkıyor. Eminim siz de yaparsınız, alıcısını bulacaksınızdır. Kanalıma abone olup zili aktif hale getirirseniz yaptığım her iğne oyasından ve yemek tariflerinden haberdar olabilirsiniz. Hem de bana destek olmuş olursunuz. Gerçekten daha yeniyim. Desteklerinize çok ihtiyacım var. Lütfen desteğinizi benden esirgemeyin. Evet. Her pırpırın üstünde birer zürafa yaparak geldim. Şimdi aynı şekilde geri dönerek zürafalarla geleceğim. Her zürafanın içine batarak geri dönüş yapıyorum. Çekimim akşam oldu. Genelde gündüz çekimlerini daha çok seviyorum. Daha güzel göründüğünü düşünüyorum. Ancak benim bebeler bu saatte yattığı için maalesef çoğu çekimim hep akşamlara denk geliyor. İnşallah büyüdükleri zaman gündüz de çekim yaparım.
Çok güzel model, bakar mısınız? Yani ben yaparken gerçekten zevk alıyorum. Eminim siz de beğeneceksiniz. Evet, her zürafanın içine batarak geri döndüm. Şimdi son yaptığım zürafanın içine gireceğim. İpimi sıkıştıracağım. Tek ip üstte, çift ip alttan iki defa doladım. Şimdi bunun içine 3 tane pırpır yapacağım aynı boylarda. Son iki zürafanın içine giriyorum. 3 tane pırpır yapacağım aynı boyda. Şöyle 1, 2 ve 3. Şimdi iki tane zürafa yapacağım yanına. 1, ikinci zürafamı yaptım. İki zürafa yaptım. Şimdi bunun içine tekrardan 2 tane, 3 tane pırpır yapacağım. Aynı yerin içine. Tek ip üstte, çift ip alttan iki defa doladım. 1, aynı boyda ikinci pırpırımı yapıyorum. 2 ve aynı boyda üçüncü pırpırımı yapıyorum. Şu şekilde yaptıkça da size aşama aşama göstereyim. Şimdi yine iki tane zürafa yapıyoruz. Şöyle 1, 2, ipim dolaştı. Yine aynı yere 3 tane pırpır daha yapıyorum aynı boyda. Şöyle 1, 2 ve 3. Aynı boyda 3 pırpır daha yaptım. Böyle. Şimdi yine 2 tane zürafa yapıyorum. 1, 2. Evet, iki zürafa çektikten sonra yine bu zürafanın içine 3 tane pırpır yapıyorum. 1, 2, yine 3 tane pırpır yaptım. Şimdi çiçeğimi bitireceğim. Son zürafanın içine de bir zürafa yapacağım ve çiçeğim bitmiş olacak.
Şöyle ipimi kesip de göstereyim. Evet, çiçeğimiz bu şekilde oldu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ne yaptık? Pembe bir çiçek zaten ben çekim öncesi yapmıştım. Kendim 9 tane zürafa çektim pembe çiçeğin yanından. 9 zürafa çektim. 6 tane üçlü pırpır yaptım. Tekrardan burada 9 zürafa çekmem gerekiyordu. Ancak her zaman dediğim gibi bu da size bir tüyo olsun. Tam köşe başlarına mutlaka çiçek yapın. Çok hoş görünüyor gerçekten. O yüzden benim burada 5 tane zürafa çekmem gerekti. Daha sonra bu çiçeği sizlerle beraber yaptık. Umarım çekimimi beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanalıma abone olup benden desteğinizi esirgemeyin. Hoşça kalın.